seksen beş veya seksen altı idi. Hasankale'nin büyük köy arkadaşım orada imamdı. Ben de Erzurum Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi'nde okuyordum. Neyse gündüz köyü gezdirdi bana. Köyün bir meydanlığı var. Ee, köye bitişik ama meydanlık, herkesin ot yığınları orada. Hani hayvancılıkla geçindikleri için o köylüler kışın hayvanların ihtiyaçlarını gidermek üzere işte biz bütün biçtikleri otları kurutuyorlar ve evlerin yakınına getirip harmanlara yığıyorlar. Dağlar gibi böyle çok yüksek. Ama dikkatimi çekti, herkesin evinin yanında değil de, ahırlarının yanında değil de herkesinki bir yere yığılmış. Yan yana. Herkes belli kimin oldu. Ben de merak ettim. Ya dedim bu hikmete hiç uygun değil. Ta adam ahırdan gelecek, evinden gelecek, buradan buradan götürecek falan. Hocam dedi, <clears throat> burada insanlar birbirlerine zarar vermesinler diye, herkesin otu var ya, kimse kimseninkini yakamasın diye herkes bir araya getiriyor. Çünkü birininkini yaksalar hepsi yanacak. Onun için kimse yakamıyor kimseninkini. Bir tedbir almışlar. Şimdi böyle bir köyde uzaktan çocuğun birisi elinde bir mum ateş yakmış getiriyor. Bütün köylüler de gördü. Boş geç yavru derler, hepsi önüne geçirirler. Ne yapıyorsun sen? Ya çocuk desin ya, korkuyorsun ya bir ateşten ya. Ayıp bir şey, koca adamlar. Bak, ateş o harmanlardan birisine girdi mi bir şey bırakır mı? Bırakmaz. Hepsini alır götürür. Küfür böyledir. Küfür içinde ebedi bir cehennem tohumunu, manasını saklıyor kardeşler. Zahiren küçük göründe bakmayın. Zahiren küçük görünüyor. Ya şu küçük adamın imansızlığına ne çıkacak ki? O küçük çocuğun ateşinde ne çıkacak ki? Demiyoruz bak, değil mi? O küçük atomdan ya ne olacak ya? Atomu patlatmışlar, Hiroşima'ya atmışlar, atarlarsa atsınlar bak diyemiyoruz ya. Yüzlerce yıl üzerinden geçiyor, hala tahribat devam ediyor. Bak demek ki Cenab-ı Hakk'ın gözümüzle gördüğümüz bu alemde bir ateş, bir atom bombası nasıl böyle tahribat yapıyorsa, demek ki imansızlık da, küfür de, inkar da öyle büyük bir tesir, öyle büyük bir zarar ve ebedi bir cehennemin zakkumun meyvelerini, çekirdeğini içinde saklıyor.